Merhaba. Bugün sizin için oldukça düşündürücü bir analizi ele alacağız. Başlığı Perde Alaska'da açıldı. Konumuz da Trump ve Putin'in Ankara'da o askeri üste yaptığı zirve. Hani hep gördüğümüz o fotoğraflar var ya.
Evet, Elmendorf Richardson'daki zirve.
Aynen. İşte bu analiz diyor ki bu sadece bir fotoğraf karesi, bir el sıkışma değil, çok daha fazlası var işin içinde.
Kesinlikle. Analiz tam da bunu vurguluyor. Yani bu buluşma sembolik jestlerin ötesinde bayağı somut bir jeopolitik hamle aslında. Küresel satranç tahtasında taşlar yeniden diziliyor, çıkarlar soğukkanlılıkla masaya konuyor. Duygusal okumalardan ziyade kim ne kazanıyor, kim ne kaybediyor buna bakmak lazım diyor kaynak.
Peki neden Alaska? Yani onca yer varken neden tam orası seçilmiş? Lojistik kolaylık bir sebep olabilir tabii ama.
Olabilir ama analiz diyor ki işin o kısmı sadece bir detay. Asıl mesele daha derin.
Daha derin değil mi? Ne gibi?
Şöyle, Alaska seçimi başlı başına bir mesaj aslında. Düşününce ABD ve Rusya'nın birbirine coğrafi olarak en yakın olduğu yer,
Evet doğru, Bering Boğazı.
aynen, iki nükleer gücün tam da bu sınır noktasında buluşması dünyaya adeta şunu fısıldıyor. Bizim aramızdaki büyük oyun, hani bölgesel denklemlerin küçük aktörlerin çok üzerinde birlikte oynanıyor.
Bu çok net bir mesaj. Peki bu durum Türkiye gibi bölgesel güçler için ne anlama geliyor?
İşte orası kritik. Kaynak da buna işaret ediyor. Türkiye gibi kendi bölgesinde etkin ama küresel devlerin yanında yerini doğru belirlemesi gereken güçler için bu durum stratejik açıdan çok dikkatli olmayı gerektiriyor. Yani büyükler kendi oyununu kurarken arada kalmamak lazım.
Anlıyorum. Oyunun kuralları da değişiyor sanki. Analiz diyor ki, evet geleneksel askeri güç, yani bildiğimiz tanklar, füzeler, bunlar hala çok önemli.
Elbette temel caydırıcılık hala orada.
Ama artık tek başına yeterli değil. İşin içine başka, hani daha görünmez unsurlar girmiş.
Tam olarak öyle. Hibrit savaş dediğimiz kavram burada devreye giriyor. Nedir bu? İşte yapay zeka destekli dezenformasyon kampanyaları, sosyal medya üzerinden yürütülen psikolojik operasyonlar, çok çeşitli şeyler.
Yani siber saldırılar, algı yönetimi.
Evet. Hatta analizin çok çarpıcı bir tespiti var. Diyor ki, rakibinizin sizin toplumunuzun hassasiyetlerini, korkularını, beklentilerini sizden daha iyi analiz edip bunu size karşı kullanabilmesi artık modern çatışmanın bir gerçeği.
Bu ürkütücü gerçekten. Düşünsenize, bir ülkenin kamuoyunu manipüle etmek, karar alıcılarını yanıltmak.
Toplumsal kutuplaşmayı derinleştirmek, bunlar artık savaşın yeni cepheleri haline geldi maalesef.
Peki, Bu kadar karmaşık bir tabloda hem siber tehditlerle hem de klasik askeri güç dengesiyle uğraşırken yolumuzu nasıl bulacağız? Analiz burada sanırım kilit bir noktaya işaret ediyor. Ulusal akıl.
Aynen öyle. Ulusal akıl. Bu şey, sadece zeka ya da çok bilgili olmak değil. Analizin çerçevesinde bu kavram, devletin her türlü iç ve dış baskıdan, anlık duygusal tepkilerden, hatta komplo teorilerinden sıyrılarak hareket etmesi demek. Kendi uzun vadeli temel çıkarlarını soğukkanlılıkla belirleyip, sonra da tutarlı bir şekilde bu hedefleri takip etme kapasitesi.
Yani hem elindeki füzelerin menzilini bileceksin, hem de Twitter'daki bir troll ordusunun arkasında kim var, neyi amaçlıyor, onu analiz edebileceksin. Bütüncül bir rasyonellik.
Kesinlikle. İstihbarat artık sadece tank saymak değil. Aynı zamanda dijital izleri sürmek, büyük veriyi anlamlandırmak zorunda. Devlet aklı dediğimiz şeyin kendini bu yeni duruma adapte etmesi gerekiyor.
Anlıyorum. O zaman bu Alaska buluşması dünyanın sonu falan değil. Eski düzen tamamen yıkılmıyor belki ama.
Ama güç dengeleri, etki alanları, oyunun araçları bunlar yeniden tanımlanıyor. Belki kurallar aynı kalıyor, güç mücadelesi, çıkar çatışması ama kullanılan araçlar kökten değişiyor.
Peki bunun dinleyicilerimiz için pratik anlamı ne olabilir? Yani bu analizden ne çıkarmalıyız?
Belki de şu, küresel olayları takip ederken manşetlerin, o anlık duygusal tepkilerin, hamasi söylemlerin arkasına bakmaya çalışmak önemli. Oradaki o soğuk çıkar hesaplarını, rasyonel hamleleri görmeye çalışmak bu bilgi bombardımanı çağında sağlam bir pusula olabilir. Herkes kendi pozisyonunu güçlendirmeye çalışıyor. Bu oyunu anlamak, olayları daha berrak görmeyi sağlayabilir.
Türkiye özelinde ise mesaj çok net gibi duruyor. Analizin altını çizdiği temel nokta şu, Türkiye'nin bu yeni karmaşık dönemde duygusal reflekslerden, anlık tepkilerden kaçınması lazım. Tamamen kendi ulusal çıkarlarını merkeze alan, son derece rasyonel ve gerçekçi bir dış politika izlemesi hayati önem taşıyor.
Evet, aksi takdirde büyük güçlerin satranç tahtasında istemediği bir role, belki de etkisiz bir piyon konumuna itilme riski var. Bu çok açık vurgulanmış.
Sonuçta analiz diyor ki, perde Alaska'da açıldı ve asıl oyun şimdi başlıyor.
Ve bu oyunda ayakta kalacak olanlar da duygularıyla değil, işte o bahsettiğimiz devlet aklıyla rasyonel bir şekilde hareket edenler olacak.
O zaman bu derinlemesine incelememizin sonunda size üzerinde biraz düşünebileceğiniz bir soru bırakalım. Eğer oyunun temel kuralları, yani ulusal çıkar, güç mücadelesi aynı kalırken, araçlar, işte bu hibrit savaş, yapay zeka, siber güç falan bu kadar radikal bir şekilde değişiyorsa, bu yeni dönemin kazananı olmak için en kritik unsur sizce hangisi? Bu baş döndürücü hızla değişen yeni araçlara ve taktiklere sürekli adapte olabilme yeteneği mi?
Yoksa her ne olursa olsun o temel, değişmeyen rasyonel devlet aklını koruyup sürdürebilmek mi? Belki de ikisinin bir dengesi. Ne dersiniz?